Herkese selamlar. Tesla videolarımızın ikincisindeyiz bugün. Normalde arada bir tane daha video olacaktı. Bir aksesuar videosu gelecekti ama bu da aslında o aksesuar videosunda bahsedeceğim ürünlerden bir tanesi. Arabayı P P F kaplatacağız. Arabayı alalı tam bir ay oldu. Şimdi bu bir ay boyunca çok bir şey yaşamadık ama benim sağdan soldan arkadaşlarımdan duyduğum şeyler dolayısıyla arabayı bir P P F kaplatırsam daha rahat ve daha uzun ömürlü kullanabileceğim kanaatine vardım. Çünkü İstanbul'da gerçekten insanlar çok fazla dikkat etmeden kullanıyor ve biz dikkat etsek bile başkası gelip arabaya vurabiliyor. O minik vuruklarda boya çok zarar görmesin diye böyle bir işlem yapmak gerekiyormuş. Hatta ben arabayı hemen aldığımdan sonra neden yapmadım diye birkaç arkadaşımdan ciddi bir şekilde örselendim. O yüzden hızlı bir şekilde getirdik. Neden buraya getirdik? Çünkü burası hem bizim tanıdığımız hem de onlara da iyilik olsun istedim ben. Burada arabayı mat olarak P P F kaplatacağız. yüz seksen mikronluk bir P P F kaplanıyor. P P F dediğimiz nedir diye soracak olursanız da en başından beri söyleyip duruyoruz. Aslında boya koruma filmi. P P F dediği Paint Protection Film diye geçiyor. Boyayı daha rahat kurusun ve bir işte minik hasar durumunda, hatta daha ağır hasarlarda bile çok fazla boya olmadan, hatta belki parçanın değişmesine gerek kalmadan minik düzeltmelerle bu şeyleri atlatalım diye yapılan bir şey. Mat şekilde yapacağız. Arabanın rengini zaten biliyorsunuz, beyaz. Mat bir film kaplatacağız. Dediğim gibi yüz seksen mikronluk bir film. T P H malzemeden yapılıyormuş. Bunların benim için hiçbir önemi yok. Şu an bilmiyorum ne işe yaradığını. Ama zaman içinde öğreneceğim. Bunların ne işe yaradığını zaten bu akşam eve gidince öğreneceğim. Videonun geri kalanında arabayı teslim aldığımızda size tekrar tane tane anlatmaya çalışacağım. Ama gördüğünüz gibi şu an Quality Garage'dayız. Avcılar'dayız. Çok uzaklardan, Maltepe'den arabayı getirdik ve şu an bekleyeceğiz. Çünkü arabayı iki gün burada bırakmamız gerekiyor. Şu an pazartesi, çarşamba günü ben geleceğim. Arabayı teslim alacağım. İki gün boyunca arabasız kaldığım için şimdi buradan uygun bir yöntem bulup uzaklaşmamız gerekecek. İki gün sonra görüşmek üzere. Evet, şu an gördüğünüz gibi uygulamamız devam ediyor, P P F uygulaması. İki gün süreceği için tekrarlıyorum. Yine biz burada beklemeyeceğiz ama son bir nasıl uygulandığını da size göstermek istedim. Aracın üzerine böyle ıslak şekilde uygulanıyor ki aracın boyasını daha rahat bir şekilde korusun diye. Zaten bu film kururken aradaki sıvı da buharlaştığı için arabaya sıkı sıkıya yapışıyor. Bunu sökmesi de aslında bir iş. O yüzden bu şekilde ıslak şekilde yapıyorlar. Bu arada harika çekimleriyle bana yardımcı olan Ahmet'e de teşekkür ediyorum. Ahmet on the road, yani yoldaki Ahmet bizlere aksiyon çekimleriyle yardımcı oluyor. Gerçekten eline sağlık. <laughs> Hemen son detayları alalım. Yavaş yavaş gidelim dediğim gibi iki gün sonra görüşmek üzere.
Evet, arabayı teslim aldık. Şurada gördüğünüz gibi güzel de bir yere getirdim. Şöyle göstereyim size. Şu an Avcılar'da Atatürk'ün evinin oradayız. Şurada da büyük bir Türk bayrağı var. Şöyle göstereyim. Arabayı da önüne getirdik. Araba kaplandı. Bu ışıkta daha da belli oluyor. İçerideki çekimlerde de belli oluyordu. Burada da belli oluyor. Arabanın o daha önce de söylediğim buzdolabı görüntüsü artık gitti. Çok daha şık, çok daha klas duruyor. Şöyle detayları göreceksiniz. Şöyle arabanın tüm gövdesi bu şekilde kaplandı. Dediğim gibi ışıktan, ışık yansımasından özellikle şuralardan daha rahat görürsünüz. Şuradaki ışıklar gerçekten çok daha iyi yansıyor artık. Arabanın o parlak metali gitti. İşçilik gerçekten harika. Zaten az önce detaylarda da gördünüz. Avcılar'da Quality Garage'da yapıldı. Şöyle size arabanın arkasını da göstermiş olayım. Araba özellikle kaplandıktan sonra şuradaki detaylar, şuradaki çizgiler çok daha belirgin oldu. Ben bu çizgilerin bu kadar uzun olduğunu fark etmemiştim araba parlakken. Şu an çok daha bence keskin hatlara sahip oldu. Genelde Tesla kullananlar ya da kullanmak isteyenler bu arabanın çok yuvarlak olmasından şikayetçiler ama gördük ki aslında öyle değil. Yani mat olunca her şey daha da ortaya çıkıyor. Aynı şekilde buradaki geçişler de mat olunca çok daha belirgin oldu. Bu arkayı özellikle tek parçadan yapmışlar. Çünkü arkası biraz büyük olduğu için en zor yeri de burası. Tek parça malzemeyle kaplanmış. Mat malzemeyle kaplattık. Dediğim gibi T P H yüz seksen mikronluk bir malzeme. Daha bugün bitti işi. Eğer videoda şuradaki gibi minik baloncuklar görürseniz bunlar oturacak. Tıpkı ekran koruyucu gibi düşünün. İlk taktığınızda arada boşluklar olabiliyor. Bunlar zaman içinde kayboluyorlar. Ben de şu an o baloncuklar kaybolsun diye şöyle tekrar kendime dönüyorum. Birazcık güneşe getirdim arabayı. Bunlar oturacak. Bir on gün sonra tekrar geleceğiz. O kısmı muhtemelen videoya koymam. Çünkü benim tahminim on gün dolana kadar bu videoyu yayınlamak. Ee, o kısmı muhtemelen Instagram'dan takip edersiniz. Ama benim görüşüm bence araba çok şık oldu. Bir kere daha şöyle uzaklaşalım. Ben uzaklaşayım size hem Atatürk'ün evini göstereyim hem de arabayı göstereyim. Hele bakın şöyle uzaktan çok daha şık, çok daha güzel duruyor. Şimdi gidelim ve dışarıda yapacağımız çekimlere geçelim.
Evet, aradan birazcık vakit geçti <clears throat> ve ben yaklaşık bir haftadır bu P P F kaplamayı kullanıyorum. Şu arkada motorunu ısıtmaya çalışan bir araba var. Şurada da bir ateş yanıyor, belki görünüyordur. Tam akşam üzeri aslında tam gün batımında çekmek istedim ama trafikten dolayı tam istediğim yere gelemedim. O yüzden orta bir yerde durdum. Şimdi size arabanın son güncel halini göstereceğim. Herhangi bir sıkıntı yok bu arada, yani sıkıntı göstermek için durmadım ama son halini göstereyim. Çünkü geçtiğimiz hafta birazcık yağmur yağdı. Sanırım daha da net gözükecektir. Özellikle şöyle yaklaştığım senaryoda ne kadar yağmur yağdığını burada görebilirsiniz. Araba şu an kirli ama bir on gün boyunca yıkamamak gerektiğini söylediler bana. O yüzden ben de yıkamadım. Şöyle yandan da göstereyim. Özellikle böyle aydınlık olabilecek, en azından ışık görebilecek bir yere getirdim ki üzerindeki mat kaplamayı daha net görebilelim diye. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sıkıntım yok. Buradaki kesimler falan gayet güzel. Şuralardan falan hiç atma yapmadı. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi. Detaylı göster. Kirlere takılmayın. Kir diyecek olursanız kir zaten çok var. Çünkü biraz çamurlu bir yağmur yağmış belli ki. Arabayı dışarıda bırakmıştım. O yüzden kirlere takılmayın. Ama ben malzemenin kalitesi ve arabanın üstündeki görünüşüyle ilgileniyorum biraz. O açıdan bence hiçbir sorun yok. O dediğim gibi ilk gün gösterdiğim kabarcıklar vardı özellikle arabanın ön tarafında. Şimdi onu göstereyim. Şu arabanın ön tarafında şurada bir takım kabarcıklar vardı. Şuralarda özellikle. Onların hepsi eridi gitti. Yani güneş gördükçe, malzeme kendini çektikçe, malzeme arabanın şeklini aldıkça güneşte, çünkü bu sizin de bildiğiniz gibi esnek bir malzeme, film bu. Arabanın üzerine geriyorlar, suyla beraber tutunmasını sağlıyorlar. Bir süre sonra o aradaki sıvı buharlaştıkça üstündeki malzeme de arabanın şeklini alıyor. Dolayısıyla aslında evet, uygulaması biraz zor gibi duruyor anlatınca. Fakat ben sonucu gerçekten çok beğendim. Ve dediğim gibi bu da videonun kapanış kısmı olsun. Sizin de burada gördüğünüz gibi araba gerçekten böyle halk arasında söylendiği şekilde cincik gibi oldu. Gerçekten harika oldu. Şöyle bir kere daha size uzaktan arabayı göstereyim. Şöyle dönüyorum ve görüyorsunuz gerçekten şık duruyor. Şöyle hatta sokak lambasını bakayım alabilecek miyim size? Arabanın yansımasını. Şurada bir sokak lambası var. Bakın mat olduğu için çok güzel yansıyor. Ben dolayısıyla böyle gözükmesini, böyle olmasını gayet beğendim. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Geçen sefer, geçen sefer dedim, geçtiğimiz hafta, yani çok eski bir zaman değil. Tişörtleydim ya. Üstümde böyle hırka bile yoktu. Tişörtleydim. Bugün montlayız çünkü dün hava bir eksilere falan düştü. Gün içinde bayağı üşüdük. Bugün de yine bayağı soğuk. Dolayısıyla böyle biraz karışık bir video oldu. Sanmayın ki videonun ilk kısmıyla bugün arasında böyle haftalar, aylar var. Öyle bir şey yok. Geçen haftaydı. Bu da bu hafta. Ama Maalesef İstanbul böyle bu aralar. Küresel ısınma da diyebiliriz. Trump çok kabul etmese de. Neyse, ben videoyu çok uzatmayayım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum Tesla'nın P P F kaplamasıyla alakalı, özellikle mat kaplamayla alakalı kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Eğer burada söylemeyi unuttuğum, daha doğrusu sizin soracağınızı bilmediğim için yani bazı sorular varsa bunları aşağıda söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi yine bu bir işbirliği değil. Fakat Quality Garage'da, Avcılar'da dilerseniz siz de bu hizmeti alabilirsiniz. Fiyat söyleyemiyorum çünkü fiyat arabadan arabaya değişiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu arabanın boyu biraz büyükçe bir araba. Bu arabaya verecekleri fiyatla herhangi bir küçük, daha küçük bir arabaya, i yirmiye verecekleri fiyat, örnek veriyorum, aynı olmuyor. O yüzden benim tavsiyem, eğer böyle bir niyetiniz varsa, siz de arabanızı kaplatmak istiyorsanız, Avcılar bölgesine yakınsanız ya da burada yapılan işten memnun kaldıysanız bir Quality Garage'ı arayabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. Quality Garage'ın linkini aşağıda bulabilir. Dilerseniz iletişime geçebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını da ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.